Başkan Yemenici, belediye birim amirleri ve belediye meclis üyeleriyle birlikte şehir meydanında araç tanıtım töreni düzenlendi, kurban kesildi, dualar edildi. Başkan Yemenici filoya üç araç kazandırdıklarını bildirdi.
Bugün e, AKÇAKOCA Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüze iki yeni araç kazandırıyoruz. Aslında üç tane de diyebiliriz. Bir tane çekici, bir low bed, bir de yük taşıyıcı dorse ve bir de dört çeker e, arazi tipi hizmet aracı AKÇAKOCA Belediye'mize kazandırdık.
Bu araçlarla birlikte Fen İşleri Müdürlüğü'nde hizmetlerin eksiksiz giderileceğini aktaran Yemenici şunları söyledi.
Çok uzun zamandan beri e, ihtiyacımız olan bir araçtı. E, özellikle iş makinalarımızı taşırken e, kiralama yöntemine gidiyorduk. Bazen buluyorduk, bazen bulamıyorduk. Onun için işlerimizin de aksamasına sebep oluyordu. E, iki tane kamyonu var biliyorsunuz AKÇAKOCA Belediyesi'nin. Bununla beraber üçlemiş olduk. E, low bed'le beraber tüm iş makinalarımızın naklinde e, hiç kimseye ihtiyacımız olmadan kendi işimizi göreceğiz. Bir de dört çeker hizmet aracı aldık. O da fen işlerinde, çünkü fen işlerini bayağı bir büyüttük.
Yemenici yeni alınan araçların AKÇAKOCA Belediyesi'ne beş yüz altmış bin liraya mal olduğunu, bunun altmış binini öz kaynak, beş yüz binini İller Bankası'ndan çekilen krediyle alındığını aktardı.